Bir zamanlar dağların ardında sislerin hiç eksik olmadığı bir orman varmış. Bu ormanın adı Gümüş Yapraklı Orman'mış. Çünkü geceleri ay ışığı yaprakların üzerinde parladığında tüm ağaçlar sanki gümüşten yapılmış gibi ışıldarmış. Bu ormanda Nira adında meraklı ve cesur bir tilki yaşarmış. Nira gündüzleri ormanı keşfeder, geceleri ise gümüş yaprakların parıltısını izlerken hayallere dalarmış. Bir gece yaprakların arasından garip bir ışık fark etmiş. Bu ışık ay ışığından farklıymış. Hem sıcak hem de titrekmiş. Nira, "Bunu bulmalıyım" demiş ve sessizce ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Yürüdükçe ormanın sesleri değişmiş. Önce kuş cıvıltıları kesilmiş, sonra rüzgar bile susmuş. En sonunda büyük ve yaşlı bir meşe ağacının altında duraklamış. Ağacın gövdesinde kalp şeklinde küçük bir oyuk varmış. İçinde parlayan minik bir taş duruyormuş. Tam o sırada ince bir ses duymuş. "Ona dokunma, o ormanın kalbi." Nira dönüp bakmış, karşısında yaşlı, beyaz tüylü bir baykuş varmış. Baykuş adının Elvar olduğunu söylemiş. Elvar, Nira'ya bu taşın ormanı koruyan büyülü bir kalp olduğunu ama günlerdir gücünü kaybettiğini anlatmış. Eğer bu taş tamamen sönerse orman sonsuza kadar karanlığa gömülür demiş. Nira hiç düşünmeden onu kurtaracağım demiş. Elvar, bunun için üç ışığın yolculuğu denen eski bir görevi tamamlaması gerektiğini anlatmış. İlk ışık güneşin damlası, ikincisi yıldızın kıvılcımı, üçüncüsü ise şafak rengiymiş. Nira hemen yola çıkmış. Güneşin damlası ormanın en yüksek tepesinde altın renkli çiçeğin içinde saklıymış. Yol zorluymuş. Dikenli çalılar, kaygan kayalar, fırtınalı rüzgarlar. Ama Nira pes etmemiş. En sonunda altın çiçeği bulmuş ve içindeki sıcak ışığı küçük bir kavanoza almış. İkinci ışık, yıldızın kıvılcımı, ormanın en karanlık mağarasında parlayan bir kristalde saklıymış.
Mağara derin ve sessizmiş. Her adımda damlayan suyun sesi yankılanıyormuş. Nira kristali bulduğunda hafifçe dokunmuş ve küçük mavi bir kıvılcım kavanozun içine girmiş. Son ışık, şafak rengi en zor olanıymış. Çünkü bu ışık sadece sabahın ilk saniyelerinde gökyüzü pembe ile turuncu arasında parladığında ortaya çıkarmış. Nira bütün gece uyanık kalmış, doğuyu gözlemiş. Ve o an geldiğinde küçük bir şişeyi havaya kaldırıp şafak rengini yakalamış.
Üç ışık bir araya geldiğinde Elvar Baykuş Nira'ya gülümsemiş. Nira ışıkları ormanın kalbi taşına bırakmış. Taş önce hafifçe titremiş, sonra öyle güçlü bir ışık yaymış ki tüm orman yeniden canlanmış.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere.